Merhaba arkadaşlar. Basınç konusunun kavratıcı, öğretici, özel soruların çözümüne devam ediyoruz. En son altmışıncı soruda kalmıştık. altmışıncı soru şöyle diyor arkadaşlar. Şekildeki piston F kuvveti ile K'dan L'ye getirildiğinde e, gazın basıncı, yani balonun içindeki gaz basıncı, ip gerilmesi ve N noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, e, piston K'dayken su seviyesi burada, tamam. K'dan L'ye gelince ne olacaktır? Buraya boş oluyor ve piston buraya gelince buraya su doluyor. Su dolunca arkadaşlar su seviyesi ne olacaktır? Azalacaktır. Azalınca balona etkiyen, bakın üzerine etkiyen basınç yüksekliği azaldığı için azalır. Azalınca oh be dünya varmış, üzerimden dünya kalktı diye bu ne yapacaktır? Hacmi artacaktır arkadaşlar. Çünkü dış basınç azaldı, iç basınç da azalır hem. Üzerindeki basınç azaldığı için şişmanlar. Hacmi genişler. Hacmi genişleyince arkadaşlar basıncı bunun azalır. Peki hacmi genişlediği için ne oldu arkadaşlar? Bu sefer balonu etkiyen yukarıya doğru olan kaldırma kuvveti arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı G'den batan hacim arttığı için F K artar ve ipi daha fazla gerer arkadaşlar. İp gerilmesi artar. Bakın bunların hepsi birbirlerine bağlı yorumlar. Peki su seviyesi azaldığı için N noktasına yapılan basınç H D G, H azaldığı için arkadaşlar N noktasına yapılan basınç azalır diyoruz. altmış birinci soru arkadaşlar. Şekildeki piston K'dan L'ye getirilirse gaz basıncı nasıl değişir? Arkadaşlar K'da görüyorsunuz e, seviye piston on altı P basınç var. Hacim bir kutu, buna V diyelim. Bakın piston geriye getirildiği zaman arkadaşlar, şuraya getirildiği zaman görüyorsunuz hacim kaç V'ye çıkıyor? dört V'ye. P bir çarpı V bir eşittir P son V son ifadesi, kimyada da görmüşsünüzdür bunu. Dolayısıyla V çarpı on altı P eşittir dört V oluyor. dört V çarpı basınç ne olur? Buradan basınç arkadaşlar dört P olur. Çünkü hacim zaten arttığı için basınç düşecektir. dört kat arttığı için dört kat düşecektir. Gayet bunu bekliyorduk böyle bir sonucu. altmış ikinci soru arkadaşlar. Hacmi değişmeyen kap E, ve bölmelerinde e, şekildeki musluklar açılırsa ortak basınç ne olur diyor. X bölmesinde dört V'ye dört P basınç var. Burada dört P'ye dört V hacimde basınç var. Burada üç V hacimde iki P basınç var arkadaşlar. Odaların, odaların kapılarını açtığımız zaman buradaki ortak basınç ne olur diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi bizim P bir V bir artı P iki V iki artı P üç V üç artı varsa kap devam ediyor. P dört V dört varsa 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 eşittir P son V son diye bir bağıntımız vardı. Bunu kimyada da görürsünüz. Peki şimdi arkadaşlar bakın fizikte de böyle şeyler geçebilir. Bakın ne oluyor? Birinci kap iki V çarpı dört P artı ikinci kap Y kabı dört P çarpı dört V sekiz P çarpı dört V artı evet üç V çarpı iki P eşittir. Başka kaldı mı yok. Toplam hacim. üç, sekiz, dört ne olur? yedi. iki de burada var. dokuz V çarpı P son. Buradan P son arkadaşlar yaklaşık beş nokta bir V olacaktır arkadaşlar. beş nokta bir P olur ortak basınç. altmış üçüncü soru arkadaşlar diyor ki şekildeki A B C D yüzeylerine yapılan basınç kuvvetini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Evet, şuraya aldığım şekli arkadaşlar. Şimdi böyle bir şekil olursa yüksekliği değişken bir şekil. Bakın A yüzeyine etken basınç kuvvetini beraber bulalım. Şimdi A'yı burama alacağız, burama alacağız. Arkadaşlar A yüzeyinin ortasını alacaksınız her zaman. Ortasının yüksekliği nedir o? Dolayısıyla H kadar. H çarpı D çarpı G çarpı iki S. Peki B yüzeyine bakalım. B yüzeyi bakın şöyle yamuk. Şimdi burayı mı alacağız, burayı mı alacağız? Ortası arkadaşlar. Ortasının yüksekliğini alacaksınız. Nedir o? iki H artı H bölü iki. Çarpı D çarpı G çarpı S. C yüzeyi taban zaten. Dolayısıyla üç H. üç H D G S. Peki D yüzeyi bakın H, iki H, üç H. Yüksekliği üç H ise nereye alacağız? Ortası. Ortasının yerden yüksekliğine kadar şey su yüzeyine. Dolayısıyla ne olur? H, üç H bölü iki, bir buçuk H. D G evet yüzey alan üç S. Buradan bu şekilde basınç kuvvetlerini sıralıyoruz arkadaşlar. Bir başka farklı bir soru. Ee, diyor ki arkadaşlar şekildeki piston K'dan L'ye getirilirse basınç, sıvı akış sürati ve borudaki sıvı yüksekliği nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradan K'dan L'ye getirilirse ne olur? Dolayısıyla akış hızı ne yapar? Artar. Peki akış hızı ne olur? Dar yerde daha fazla. V üç, V iki, V bir'dir arkadaşlar. Bu e, akış hızı sıralaması. İkinci olarak bu tarafa doğru gittiğinde burada akış hızı fazla olduğu için arkadaşlar burada yükselme, burada yükselme olunca burada alçalma kısmen meydana gelir. Dolayısıyla H iki e, bu seviye arkadaşlar, yani şuradaki seviye Yükselme olacak. Burada alçalma olunca arkadaşlar dolayısıyla şu seviyeye gelecek. Burada yükselme olacaktır. Yani H bir yüksekliği artacak. H iki ne oluyor? Azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla H bir büyüktür H iki. Bu şekilde bu tür yorum çeşitleri karşınıza çıkabilir. Bunlar aklınıza bulunsun arkadaşlar. Burada sebebi V ikinin V birden büyük olması, hızlı olduğu için burada boşluk meydana gelecek. Dolayısıyla burada vakum e, yükselmesine sebep olacaktır. E, burada da az olur ama yani V ikiye göre daha azdır. Vardır ama burada da birincisinde, fakat burada fazla olduğu için burada yükselme olacak. Mecburen burada alçalma olacaktır. H bir büyüktür H iki olacaktır sıralama. altmış beşinci soru. Şekildeki diyor ki boyutları verilen şekildeki cismin yoğunluğu on gram bölü santimetre küp dur. Buna göre basınç değeri ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Basınç neydi? G bölü S. G'yi nasıl bulacağız? Dolayısıyla M G yani M G. O zaman kütleyi bulmamız lazım. Kütleyi bulmak için önce bir hacmi bulalım. Bu kabın hacmi nedir? A B C'dir. Dolayısıyla çarpıyoruz. Buradan çarptığımızda metre verdiği için metreküp çıkar. Bunu santimetre kareye çevirirsek iki yüz santimetre kare olur. Çünkü yoğunluğu santimetre kare gram bölü santimetre kare küp cinsinden vermiş. Santimetre küpü çevirdim. Ve buradan M eşittir D V, D verilmiş on, iki yüz hacim çarptığımız zaman buradan iki bin gram çıkar arkadaşlar kütle. Peki iki bin çarpı G yer çekim ivmesi dursun. Ee, bölü taban alan lazım bize. Taban alan arkadaşlar e, sıfır nokta sıfır biri sıfır bir ile çarparsanız bir çarpı on üzeri eksi üç metrekare. Bunu e, santimetre kare çevirirseniz on olur. ona bölerseniz buradan iki yüz gram bölü santimetre kare e, olacaktır arkadaşlar basınç. Bir başka sorular arkadaşlar. Aşağıdaki su içindeki yalnız buzlar eritildiğinde K noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir? Arkadaşlar buna dikkat edin. Bu tür sorulara dikkat edin. Şöyle yani benzer soru çıkabilir. Buz su meselesi. Arkadaşlar buz atıldığı zaman suya bu şekilde kalır. Hatta yazları serinlemek için suya biraz daha soğusun diye buz atarsınız, buz yukarıda kalır. Dolayısıyla buz eridiği zaman arkadaşlar su seviyesi değişmez. Bunu bilin. Buz bu şekilde serbest haldeyken eridiğinde su seviyesi değişmez. Dolayısıyla şu anki basınç H D G iken eridiği zaman su seviyesi değişmeyeceği için arkadaşlar yine yine e, aynı şekilde basınç yine P'dir arkadaşlar.
P olur. Şimdi gelelim eğer bakın farklı bir durum. Yani soru uydurmak kolay. Hemen mesela aşağıya bağlamış. Yani yukarıda bağlar. Dolayısıyla bu tür sorularda karşımıza çıkabilir. Bakın şimdi buz şu şekilde eridiği zaman seviye değişmiyordu. Fakat buz arkadaşlar tabana bağlıysa eridiği zaman buz eriyince hacmi küçülür. Dolayısıyla daha az yer kaplar. Yani bir nevi eridiği zaman şu kadar su olur. Dolayısıyla şimdi fazla yer kapladığı için eriyince daha az olacağı için su seviyesi azalır. Önceki bakın daha yükseklik yükseklik şimdi daha aşağı oldu. Dolayısıyla ne oldu? H azaldı. H azalırsa D G'leri aynı ama e, sıvı. Dolayısıyla H azaldığı için basınç azalır diyor ve geçiyorum. altmış sekizinci soru. dört V hacimli dört D yoğunluklu sıvı içinde bulunan kaba iki D yoğunluklu dört V hacimli cisim konursa kap tabanındaki sıvı basıncı nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Ben bunu değer vererek çözmek istiyorum. Şöyle ki bakın e, sıvının yoğunluğu dört D. E, konan cisim iki D. Dolayısıyla sıvının yarısı olduğu için e, burada konan cisim mesela dört V hacimli olsun. Yarısı suda batacaktır arkadaşlar. Yarısı batacaktır ve ne olacaktır? Suyu e, ha, şuraya kadar gelmiş. E, suyu yükseltecektir. Suyu yükselince ne olacaktır arkadaşlar? Basıncı kesinlikle ne olacaktır? Artacaktır şeklinde yorum yapabilirsiniz. İçine bir cisim atıldığı zaman arkadaşlar yoğunluğu ne olursa olsun sıvı yükselecektir, basıncı artacaktır. Ama ne kadar artıyor oranı sorarsa size bakın şu şekilde bulursunuz kesin sonuçları. Şimdi önceki basınç P sıfır diyelim. Şurası H kadar, H kadar ne olur? dört dört kere iki sekiz H D G olur. Peki e, buradan P birin e, sekiz H D G olduğunu buluyoruz şu değerlerde. Peki iki D yoğunluklu sıvıyı attık içine arkadaşlar. dört V ise yarısı kadar battı ve yarısı kadar yarı kutu olduğu için iki kutu yükseltecek. Su seviyesi buradaydı. Ne olur? Şuraya çıkarttığını farz ediyoruz. Ee, peki yarıya kadar batmasını şöyle sayısal değer olarak da yapabilirsiniz. Yoğunluğu iki D, hacim dört V eşittir. Ee, buradan ne olur? Ağırlığı yani sekiz D V. Kaldırma kuvvetine eşit olacak. G eşittir F K'dır burada. G F K.
G'yi sekiz D V buldunuz. sekiz D V eşittir. Kaldırma kuvveti e, ne kadar hacim bassın? dört D yoğunluklu sıvıda. Buradan batan hacmin iki kutu iki V olduğunu çok rahat bulabilirsiniz. E, dolayısıyla buradan ne kadar yükseldiğini rahat bulursunuz. iki kutu yükseliyorsa yeni basınç ne olur? üç H olur yüksekliği. H, D, e, yoğunlukta dört D ve G olacak. Buradan on iki H D G olur. Yükseklik üç, üç ve dört, on iki H D G. yetmişinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki kaplardaki buzlar eridiğinde K noktasındaki e, sıvı basıncı nasıl değişir diye soruyor. Evet, biraz önce söylemiştim. E, buz eridiği zaman tek başına bu şekilde e, kalırken, yüzerken arkadaşlar su seviyesi değişmeyeceği için burada değişmez demiştim. Şimdi buna göre yorum yapacağız beraber. Buz tavana bağlanmış. Serbest halde değil. Dolayısıyla eridiği zaman arkadaşlar su seviyesi artar. Eğer böyle olsaydı değişmeyecekti. Fakat suyu, buzu serbest bırakmamışlar. Dolayısıyla yukarıda tuttukları için daha fazla buz geliyor demektir. Dolayısıyla daha fazla su gelecek demektir o zaman. Dolayısıyla su seviyesi artacaktır. Artınca arkadaşlar H D G'den H artacak. O zaman ne olur? P artar diyor ve geçiyorum. Ve yetmiş birinci soru arkadaşlar. İçinde V hacimli D yoğunluklu sıvı bulunan kaba. V hacimli iki D yoğunluklu cisim konursa kap tabanındaki sıvı basıncı ne kadar değişir diye soruyor. Dolayısıyla V hacim dört kutu demektir arkadaşlar. V hacim dört kutu. Ee, ve bakın iki D yoğunluklu sıvı cisim konursa iki D yoğunluklu ne olur? Tabana çöker. Tabana çökünce arkadaşlar hacim ne olur? Ee, iki katına çıkacaktır. V ve basınç arkadaşlar e, bu şekilde V hacimli sıvı, V hacimli cisim, V hacim dört V ise V hacim dört, o zaman sekiz kutu olacak. iki, dört, altı, sekiz su seviyesi buraya çıkacaktır arkadaşlar. O zaman yapılan basınç ne olur? bir, iki, üç, dört, dört H D G. dört H D G olacaktır arkadaşlar. yetmiş ikinci soru. Gazlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. A şıkkı, gazlar basınç farkından dolayı hareket ederler. Doğru mu? Evet. Gazların akış hızı basınç farkıyla doğru orantılıdır. Evet. Ne kadar basınç farkı varsa daha hızlı arkadaşlar akış olacaktır. Sıvılarda da geçerli tabi bunlar. Isınan hava ne yapar arkadaşlar? Yükselir.
Bir başka soru, şekildeki H yüksekliği nelere bağlıdır diye soruyor arkadaşlar. Dikkat, dikkat şimdi. Ee, buraya A noktası diyeyim. Aynı seviye buraya da B diyeyim arkadaşlar. A'ya yapılan basınç nedir? Ee, G ağırlığından dolayı yapar. G bölü S bir'dir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın G bölü S bir eşittir. B'ye yapılan basınç nedir? Sıvı yüksekliğinden dolayı H D G'dir. H neye bağlı sorusuna bakın G'ye bağlı ağırlık yani cismin ağırlığına, S bir yüzey alanına bağlı arkadaşlar. Sıvının yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Eğer söylerse yer çekim ivmesine bağlı diyeceksiniz. Bir başka değişik soru arkadaşlar. yetmiş dördüncü soru. Kollardaki civa yüksekliği şekildeki gibi olan sistemde basınç sıralaması nasıldır diye soruyor arkadaşlar. Baktığımız zaman, baktığımız zaman şu şekilde. Şimdi teker teker bir ele alalım. Bakalım ne çıkıyor. Şöyle şekli bir baktığımız zaman. Evet, buraya A dedik. Buraya da B diyebiliriz arkadaşlar. Aynı sıvı, aynı seviye. Dolayısıyla B'deki basınç sadece P sıfırdır arkadaşlar. A'daki basınç P X gazı artı H D G'dir. Dolayısıyla buradan ne çıkıyor? P sıfır P X'ten büyük çıkıyor. Bak P sıfır P X'ten büyük. Burayı bulduk şimdi. Şu kısmı. P sıfır P X'ten büyük. Gelelim bu tarafa. Evet, buradaki C ve D'deki basınçlar birbirine eşittir diyebilirsiniz. Dolayısıyla C'deki basınç X gazının basıncı da doğru mu? Evet. Peki D noktasındaki basıncı kim söyleyecek bana? P gaz artı evet H D G olacaktı. P gaz artı H D G. Buradan bakıyoruz ki arkadaşlar P X gazı da P gazdan büyük. P X P gazdan büyük olduğu görülüyor. O zaman P X'i P gazdan büyüktür diyorsunuz ve buluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi yetmiş beşinci soruya bakıyoruz. Şekildeki sistemde ip kesilirse P gaz ve K noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir diye soruyor. Arkadaşlar sizin için bakın ayrı bir kutu daha çiziyorum. Kap. Şimdi sistem böyleyken arkadaşlar e, kestiğiniz zaman ip gerilmesi varsa kesinlikle cisim aşağı düşecek. İster böyle de kalabilir, böyle de kalabilir, tabana da çökebilir, bilmiyoruz. Ama kesinlikle sıvı içine bir miktar batacak. Bu şu demektir, sıvı seviyesi buraysa kesinlikle sıvı yükselecek demektir arkadaşlar. Sıvı yükseldiği zaman ne demektir arkadaşlar? K noktasındaki sıvı basıncının artması demektir kesinlikle. Dolayısıyla şimdi kabın hacmi diyelim sabit zaten. Ee, sıvı miktarı değişiyor mu kapta? Hayır.
Cisim vardı, yine cisim var. O zaman gaza düşen hacim aynıdır arkadaşlar. Gaza düşen hacim aynı olduğu için arkadaşlar P gaz değişmez. Şamşırmayın, dikkat edin. İnsanların çoğu buradan şaşırırlar. Evet, yetmiş altıncı soru, bakalım anladınız mı? Benzer bir soru arkadaşlar. Şekildeki kapta ip kesilse gaz basıncı ve K noktasındaki sıvı basıncı nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Bakın dikkat. Şimdi kap var. Evet tamam, kap var görüyorum. Ee, sıvı cisim var. İp gerilmesi var. Kestiğimiz zaman arkadaşlar kesinlikle ne olacak? Cisim şöyle kalır arkadaşlar dengede. Nasıl kaldığını kıyas yapabilirim. Burada kesin bilirim. Çünkü su yüzeyine çıkacak ip gerilmesi var çünkü. E, dolayısıyla e, su seviyesi arkadaşlar ne oldu? Az önce tamamen sıvı içindeydi. Şimdi bir kısmı sıvı içinde olduğu için su seviyesi arkadaşlar ne olacaktır? Öncekine göre azalır. Dolayısıyla K noktasına yapılan basınç kesinlikle azalır arkadaşlar. Peki sıvı aynı miktarı, cisim de var kap içinde aynı. Dolayısıyla gaza düşen hacim aynıdır arkadaşlar. Değişmez. Sadece yeri değişir. Sağa sola gidebilir. Dolayısıyla gazın basıncı değişmez. Şamşırmayalım. yetmiş birinci soru arkadaşlar. Şekildeki sistemde sıvı seviyelerinin eşitlenmesi için K L M R musluklarında en az hangileri açılmalı diyor. Bakın burada sıvılar var. Şurada musluk olduğu için eşitlenememiş. Ee, şunu açtık. Bakın bunu açtığımız zaman arkadaşlar e, ne olur? Sıvılar birbirlerine e, eşitlenmesi. Üstte de gazlar var. E, dolayısıyla e, N'yi, R'yi açmamız lazım. L'yi açmamız lazım. M'yi açmamız lazım. E, dördünü de açarsak sıvı seviyeleri ve gaz basınçları aynı olacaktır. Ve e, su seviyeleri şu şekilde eşitlenecektir arkadaşlar. Ve son soru arkadaşlar. Şekildeki K noktasına etken basınç kuvveti ne kadardır? Bir dakika. Basınç kuvveti ne diye? K noktasına diyor arkadaşlar. Noktaya etken basınç kuvveti basınçtır arkadaşlar. Dolayısıyla noktaya etken basınç kuvveti sorduğu için bunlara etken bir nevi basınç ne olur? H, evet, D, G'dir arkadaşlar. Bu da bir cümle yanıltması. Buna dikkat edin arkadaşlar. Böyle sorularla karşılaşırsanız böyle olduğunu bilin. Evet, burada arkadaşlar bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.